Selamlar arkadaşlar. 2 Ekim Çarşamba Şampiyonlar Ligi maçları var. Girona Feyenoord. İki tane formsuz takım. Girona Paris Saint Germain karşısında ilk maçta iyi bir performans sergiledi. İyi direndiler ama son saniyede yedikleri şanssız golle kaybettiler. Feyenoord da kendi sahasında 4-0 kaybetmişti Leverkusen'e. Dediğim gibi iki formsuz ekip ama ben Feyenoord'un oynadığı futbolu beğeniyorum. İlk maç gerçekten çok fazla gol kaçırdılar. Bu maçta golcüleri yok ama yine de verilen orandan dolayı 2 gol atacaklarını düşünüyorum. Denemeye değer olarak görüyorum bu oranı. Deplasman 1.5 üstü 2.37'den denenir diye düşünüyorum. Dinamo Zagreb Monaco. Dinamo Zagreb 9-2 kaybetmişti Bayern Münih karşısında. Monaco da hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir başlangıç yaptı. Monaco'nun kazanmasını bekliyorum burada 1.45'ten maç sonucu 2 öneririm. Leipzig Juventus. Juventus çok iyi bir defans futbolu oynuyor. Kolay kolay gol yemiyorlar. Ama burada Leipzig'in kazanmasını bekliyorum. İlk maçta Leipzig Atletico Madrid deplasmanında gerçekten iyi bir futbol ortaya koymuştu. Çok fazla gol kaçırdılar. Şanssız bir şekilde kaybettiler diye düşünüyorum. Bugün Juventus karşısında kazanacaklardır. Maç sonucu bir öneririm. Liverpool Bologna. Bologna Shakhtar Donetsk karşısında çok kötüydü. Liverpool bugün yedek ağırlıklı çıkacaktır belki ama yedekleri de oldukça gol atacaktır diye düşünüyorum. Kendi sahasında Liverpool bugün 3 gol atar. Verilen oran da güzel. 1.60'dan ev sahibi 2.5 üstü öneririm. Herkese bol şans.